Arkadaşlar, ikinci videomu çekiyorum. Yaprak yapımını göstereceğim bu videomda. Brezilya nakışının yaprakları kaldı. Şimdi yapraklarının yapımını göstereceğim. Domino ipini aldım, düğüm attım. Arkası böyle. Şu yakın olan yerlerden bir yerden geçiyorum. Düğüm attığım yere de yine içinden geçiyorum. İsterseniz iğne oyası düğümü de atabilirsiniz. İğnenin üstündeydi altından, delikli olan yerde altından üstüne gelecek şekilde iğne oyası düğümü atmış oluyoruz. Sizinki de gözükeceğine eminim. Evet, ucunda. Arkadaşlar, yaprağınızın şuradaki kısmını birazcık böyle belli bir ölçek alıyoruz. Yani uzunluğu buraya göre belirliyoruz ve tam şuradan yanına yakın bir yerden çıkıyoruz. Şöyle göstereyim. Çıktıktan sonra yine aynı şekilde buradaki deliğe değil de birazcık aşağısından bu tarafa batıyoruz. Ve aynı şekilde bu taraftan batıp birazcık aşağısındaki yaprağın yerine çıkıyoruz. Aynı şekilde zikzak oluşuyor tam olarak. Birazcık aşağısından batıp yaprağın yanları, yani şuradaki izleri yaprağın ölçüsünde. Burada da aynı şekilde biraz böyle aşağısına batıp burada da bunun şuradakinin bir aşağısına şuraya batıyoruz. Burada da yine bir aşağı. Bunu da buradan çıktıktan sonra bir aşağısına bata bata tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde bir aşağı batıp buraya denk geliyor. Burada da bir aşağısına batıp böyle sürekli devam ediyoruz. Arkadaşlar yavaş yavaş gördüğünüz üzere yaprağım oluşuyor. Bunu böyle sağlı sollu yapıyoruz. <clears throat> Yaprak oluşumu da böyle. Burayı komple dolduracak şekilde devam edin. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar yaprağım bitmek üzere. Son bir iki tane motifini yapıyorum. Böyle yaptıktan sonra bir de şurada küçük bir tane yapıp ucuna kadar, sonuna kadar doldurmak zorunda değiliz. Ve buraya arkadaşlar şöyle damar yolu yapacağız. Burada bitti. Ve şöyle yapacağız. Daha güzel ve şık duruyor. Tam başlangıç bölümüne batıyoruz. Ve yaprağımız. Aynı şekilde buralara 3 tane yaprağım kaldı. 3 yaprağı da bitirdikten sonra aynaya geçirme işlemini göstereceğim. Evet arkadaşlar, modelimiz bitti. Şimdi bunu elimde gördüğünüz aynaya geçirmeye göstereceğim. Elimde bir tane damacananın kapağı var. Bunun kenarlarını düzeltelim. Daha sonra bunu kasnaktan çıkartacağım. Böyle içine geçireceğiz. Onu da göstereyim. Ve daha sonra buraya silikonlayacağım. Gördüğünüz üzere kapağın kenarlarını düzleştirdim. Bu buraya fazlalık kumaşlarını çıkaracağım. Bu böyle oturacak. Evet arkadaşlar, kasnaktan çıkarttım yaptığım modeli. Kapağın kenarlarını düzleştirdim. Bu yapacağım aynanın içi. Arkadaşlar kabarık dursun diye birazcık elyaf aldım. Bunu ilk önce buraya yuvarlak bir şekilde koyacağız. Daha sonra bunu böyle kenarlarından yuvarlak bir şekilde yine iplikle telleyeceğiz. Şuradan başlıyorum.
Böyle büyük ya da küçüklüğü size kalmış. Böyle bütün etrafını yuvarlak bir şekilde olacak şekilde tel atın. Evet arkadaşlar, yuvarlak bir şekilde telledim. Elimdeki elyafı daha böyle yuvarlak yapıp kapağımı üstüne koyup iyice bastırıp şöyle göstereyim. Terledikten sonra iyi bir çekiyorum. Ve oluşan şekil bu oluyor. Buradan fazlalıklarını keseceğiz tabii arkadaşlar. Ama ilk önce burayı iyi bir sıkıp şöyle bir. Evet arkadaşlar, aynamı yaptım. Aynamı da böyle değerlendirmiş oldum böylelikle. Çok şık bir ayna oldu. Ortası yoktu. Kendiliğinden yaptım ben. Artık her yerde, her yerde kullanabilirim. Beğendiyseniz yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız büyük bir destek sağlarsınız. Şimdiden herkese teşekkürler.